Refugee arkadaşlardan özür dilemek gerekiyor. Biz bir şeyleri yanlış anlamışız, yanlış biliyoruz. Bakın bizim buralarda birçok arkadaşımızın oturum izinleri uzun zamandır var ve bazı şeyleri de bazılarımız bilmiyor. Dün bir arkadaşla konuştuk, arkasından birkaç kişiyle daha konuştuk. Öğrendik ki, anladım ki daha doğrusu, refugee gelen arkadaşlar burada ee, diyelim ki özel kamplarda kalmadılarsa, kalmıyorlarsa, özel kampta kalanları da yani sadece yatak ve yemek veriyorlarmış. Başka bir şey yok. Hapishane gibi yani bir yerde. Ama o refugee kampın dışına gittiyseniz, yani bir akrabam var ben orada kalacağım dediyseniz, ne yemeğiniz var, ne içmeniz var, ne kalacağınız yerle ödeme ilgili var, ne de normal bir para veriliyormuş. Yani kırk lira elli lira bile vermiyorlar diyorlar. Dün bir arkadaştan öğrendikten sonra birkaç kişiyle daha konuştum. Aynı şeyi söylüyorlar. Adam refugee olarak gelmiş buraya. Çalışma izni verilmiyor. Kursa gönderilmiyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Karar çıkıncaya kadar ne yeme izni, ne çalışma izni, ne yeme parası pardon. Hiçbir ödenek alamıyormuşlar. Alamıyorlar da. Yani bu üzücü, bu, bu insanları kriminal olmaya itecek bir şey. Ve bunu konuşan da kimse yok. Düşünsenize, bu ülkeye gelmişsiniz öyle veya böyle, kaçak yollarla ya da kötü yollarla, ağır şartlarla ve size geçinmeniz için gerekli olacak bir kuruş para vermiyorlar. Yaşamanız için gerekli olabilecek yiyecek vermiyorlar. Bu insanlar ne yapıyorlar? Üstüne üstelik dün kazara bir arkadaşla daha konuştuk. Adam Türkiye'de şef. Burada altıncı ayın sonunda kendisine belli ölçülerde çalışma izni vermişler. Ama çalışma izninde restoranda çalışamaz yazıyor. Adam şef ya. Tarlada çalışabilir demişler. Fabrikada çalışabilir. Yani belli döküm atölyelerinde, ağır işlerde filan. Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Bunu da konuşan yok hiç. Anlatan da yok. Yazıktır, günahtır. Yani bunları bizim anlatabilmemiz, bizim bunları konuşabilmemiz lazım. Belli platformlar oluşturmamız lazım ki insanlar gelip dertlerini anlatır. Dernekler bunlarla o kadar haşır neşirler ama etrafta yoklar, gözükmüyorlar. Buna bir çare bulmak gerekiyor. Bakın refücilerle, ilticacılarla ilgili çok negatif bilgilendirme var bu ülkede. Bütün Avrupa'da var. Kabul ederim. Doğaldır da olması. Buna isyan edemezsiniz. Ama var olan bir gerçeği de anlatabilmemiz lazım insanlara. Ya kardeşim, bu insanlar buraya gelmişler. Bizimle yaşıyorlar. E sen bunlara çalışma izni vermiyorsun. Karınlarına doyurabilecek bir para da vermiyorsun.
Çalışma izni veriyorsun. Belli şartlarda, belli yerlerde çalışmalarına izin veriyorsun sadece. Serbest de bırakmıyorsun. Hani çalışma izni verdikleri zaman niye sadece belli dallarda çalışma izni veriyorlar? Ben gerçekten merak ediyorum. Bu böyle bir şey nasıl normal olabilir? Niye bunu kimse konuşmuyor? Bizlerin konuşması, anlatması lazım. Çünkü bu insanları bu yola iterlerse bu insanların bir kısmı radikal kesimlere, bir kısmı illegal bölümlerine, illegal insanlarla çalışmaya başlayacaktır. Doğal olarak karnını doyurmak isteyecek bu insanlar. Niye böyle bir şeye izin veriyorlar? Daha çok refugee'leri kötüleyebilmek için mi? Peki biz buna niye izin veriyoruz? Biz kendi adımızı daha çok kirletebilmemiz için mi? Olmaz baylar, bayanlar. Hamamda bize kayıyorlar. Kay Yani kendi kendimizi kendi silahımızla ayağımızdan vuruyoruz ya. Farkındasınız değil mi? Yani bu insanlar eğer buraya geldiklerinde bir kuruş yardım alamıyorlarsa, zırnık yardım alamıyorlarsa, yemek parası, yemek bile alamıyorlarsa, çalışma izni verilmiyorsa, üç ay, beş ay, altı ay bu insanlar nasıl yaşarlar burada? Ya da otelde kalmaya başladılar. İş yok, güç yok. Kursa da göndermiyorlar. Çalışmalarına da izin vermiyorlar. Esasında geçici çalışmalarına izin verseler bari. Onu da yapmıyorlar. E bu yani olur mu? Olmaz. Sonuçta zararlı olan, zarara vuracak olan burada oturumu olan arkadaşlarımız da var. Bakın şu anda oturum almış olan arkadaşlarımız bu tür kararlardan dolayı zarar gördüler ve onlar da artık İngiliz vatandaşı olamayacaklar. Bunlara ses çıkarmadığımız için. Yarın sizin başınıza gelmeyecek diye düşünmeyin. Başka bir yasayla sizin ya da benim başıma da gelebilir. Dikkatli olun. Bir şeyleri gerçekten konuşmamız, açıklamamız, anlatmamız lazım. Birlik olmamız lazım. Derneklerinde bir şeyler söylemesi lazım. Derneklerle konuşun ya. Bu nedir abi deyin. Niye böyle bir şey izin veriyorsunuz? Niye bir, bir propaganda yapmıyorsunuz? Niye milletvekillerimiz bu konuda bir konuşma yapmıyor? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Yazık, günah, ayıp, suç. Ne dersek diyelim.